Cem sana umut mu veriyor?
Umut. Hayır. Yani bana bir şey söylemiyor. Ben Cem'i çocukluğumuzdan beri, yani Betüş teyze ben Cem'i çok iyi tanıyorum. Hala içinde bir şey var. Yani Ece'de bulamadıkça onu bana getiren bir şey var. Ama sonra Ece ile görüşüyor ve her şey değişiyor. Benim de kafam karışıyor.
Canım benim. Bak, Cem benim oğlum. Ama sen de bu evin içinde büyüttüğüm kızım gibisin. Yani tüm bu olup bitenin ben de farkındayım ama konuşmak istemiyorum. Tuğçe'cim, senin hayatın da herkesin hayatı kadar kıymetli. Bunu çok iyi biliyoruz. Ama hepimiz bir yolda yürüyoruz. Bazen o yolda yürürken olmasını istemediğimiz şeylerin değişmesini beklememiz gerekir. Ya da yeni bir yola girip yola devam etmemiz gerekir.
Anne ama farkındaysan dün akşam abimle Ece'nin arası bozuktu.
Bilmiyorum ki hayatım. Yani belki onlar da bir yol ayrımındadır. Bilmediğimiz konular hakkında yorum yapmamamız lazım, değil mi? Canım, bak bu ikinizin hayatı. Yollarınız bir gün kesişebilir ya da hayat boyu bir daha hiç birlikte olmayabilirsiniz. Bunu bilemeyiz. Bunu ancak zaman bize gösterecek Tuğçe'cim.
Size çok teşekkür ederim. Yani aslında bunları söylerken çok utanıyorum. Ya gene de bana iyi davranıyorsunuz.
Ay canım benim, sen ne diyorsun? Asıl ben sana çok teşekkür ederim. Benim o eşek oğluma, benim o kafası karma karışık oğluma hala bu kadar sevgi dolu, anlayışlı davranıyorsun.